AK Parti'nin üzerinde çalıştığı yeni yerel yönetimler düzenlemesinde seksen bir ilin tamamının Büyükşehir Belediyesi statüsüne çekilmesi planlanıyor. Kurgulanacak yeni sistemde Türkiye'de yalnızca il belediyesine sahip olan elli bir şehirde artık merkez ilçe için seçilen belediye başkanı il belediyesini değil yalnızca merkez ilçeyi yönetecek. Merkez ilçelerde dahil olmak üzere tüm illerde üst bir yapı olarak Büyükşehir Belediyeleri kurulacak. Büyükşehir Belediyesi aracılığıyla kentin bütün olarak planlanması sağlanacak. Milliyet'in haberine göre mevcut durumlarda Türkiye'de toplam nüfusu yedi yüz elli binden fazla olan illerin il belediyeleri kanunla Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülebiliyor. Türkiye'de büyükşehir statüsünde otuz il bulunuyor. AK Parti'nin üç yılı aşkın süredir üzerinde çalıştığı yerel yönetimler düzenlemesinde daha önce büyükşehir statüsü için nüfus şartının aşağıya çekilebileceği ifade ediliyordu. Ancak önceki gün AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısında yeniden gündeme gelen düzenlemede seksen bir ilinde Büyükşehir Belediyesi statüsüne çekilmesi üzerine çalışma yapılması kararlaştırıldı. Büyükşehir olmayan illerde yer alan köylere götürülecek hizmetlerin il özel idareleri tarafından yürütülmesinin devlet hizmeti bakımından sıkıntılara neden olduğu ifade edilirken yeni kurgulanacak sistemde illerde tek tip yönetim sistemine geçilmesi planlanıyor. Yeni sistemde Türkiye'de il belediyesi bulunan elli bir şehirde artık merkez ilçe için seçilen belediye başkanının il belediyesini değil yalnızca merkez ilçeyi yönetmesi, merkez ilçelerde dahil olmak üzere tüm illerde üst bir yapı olarak büyükşehir belediyelerinin kurulması öngörülüyor. Çalışmaya göre büyükşehir belediyeleri kenti tek merkezden bir bütün olarak planlayacak. Bu kapsamda büyükşehir ve ilçe belediyeleri arasında yeni bir yetki alanı düzenlemesine gidilecek. Büyükşehir belediyeleri her ölçekteki imar ve parselasyon planları, ulaşım ana planı, yol yapımı gibi konularda makro planlamaları yapılacak. İlçe belediyeleri ise çöp toplama, mezarlık hizmetleri gibi gönül kazanacak mikro işlerle uğraşacak. Ancak elli bir ilinde büyükşehir statüsü kazanması halinde bu illerdeki vatandaşlardan toplanacak emlak vergisi vatandaşa ekstra bir mali yük getireceği gerekçesiyle tartışma konusu. Mevcut durumda Büyükşehir Belediye sınırları içindeki gayrimenkullerin emlak vergisi yüzde yüz zamlı olarak alınıyor. Düzenlemenin hayata geçmesi durumunda iki bin on ikide yapılan Büyükşehir düzenlemesine benzer şekilde elli bir ilde de emlak vergisi konusunda bir süreliğine ertelemeye gidilebileceği ifade ediliyor. Akçakoca'da belediyeye ait taşınmazlar ihale yoluyla satılacak. Akçakoca Belediye Başkanlığı Kapkirli, Yukarı ve Hacı Yusuflar mahallelerinde bulunan sekiz arsa ve Yalı Mahallesi'nde bulunan bir dükkanı ihale yoluyla satışa çıkarttı. İhale üç Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat on birde Akçakoca Belediye Başkanlığı Encümen Toplantı Salonu'nda ve açık teklif usulü artırma suretiyle yapılacak. İhale şartnamesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden bedelsiz görülebilecek. İhaleye katılabilmek için şartnamenin beş yüz lira bedel karşılığında aynı adresten satın alınması zorunlu olacak. Satışı yapılan arsalardan K D V tutarı tahsil edilecek. Basın İlan Kurumu ilan portalında yer alan duyuruya göre ihale ile ilgili detaylara ulaşılabilecek.
İllere göre yüz bin nüfusu oranla yüzde beş yüzleri geçen Düzce, vaka sayılarında en hızlı artış gösteren şehir oldu. Düzce'nin de aralarında bulunduğu elli sekiz il çok yüksek riskli iller grubunda yer alırken haritadaki kırmızı şehirlerden biri olmaya devam etti. Vaka artışıyla birlikte aşılanma hızında da artış görüldü. Buna göre aşı uygulamasının başladığı yirmi beş Ocak'tan bu yana kadar Düzce'de toplamda altmış beş bin dört kişiye birinci doz kovid on dokuz aşısı yapıldı. Düzce'de ayrıca kırk bin altı yüz altmış beş kişiye de ikinci doz aşı uygulandı. İl genelinde toplamda yüz beş bin altı yüz altmış dokuz kişiye kovid on dokuz aşısı yapıldı. Aşılama süreci devam ediyor. Çevre illerden Bolu'da toplamda yüz on bir bin beş yüz on yedi, Zonguldak'ta yüz doksan dokuz bin sekiz yüz yirmi beş, Sakarya'da ise iki yüz altmış beş bin beş yüz yirmi kişi aşılandı. Düzce Belediyesi artan vakalar sonrası harekete geçti. Ekipler Ramazan ayı da göz önünde bulundurarak iftar saatinin ardından harekete geçerek vatandaşların yoğun olduğu alanları ilaçladı. Şehir genelinde bulunan tüm otobüs durakları yıkanarak ilaçlandı. Aynı zamanda şehir merkezinde bulunan banka A T M'leriyle Düzce Atatürk Devlet Hastanesi de dezenfekte edildi. Düzce Üniversitesi en dikkat çekici başarısını açlıkla mücadele konusunda göstererek bu alanda dünyada bin yüz on beş üniversite arasında yetmiş ikinci sıraya yerleşti. Birçok alanda katma değerli çalışmaları sonucunda elde ettiği verilerle bu başarıyı gösteren Düzce Üniversitesi, karada yaşam kategorisinde de dünyada kendine yer buldu. Araştırma ve uygulama birimleri Düzce Teknoparkı, çevre ve sağlık alanlarındaki ihtisaslaşma çalışmalarıyla Düzce Üniversitesi, sanayi, yenilik ve altyapı sorumlu tüketim ve üretim ve iklim aksiyonu kategorilerinde de üç yüz bir ila dört yüz sıralar arasında yer alma başarısıyla da dünyada ses getirdi. iki bin yirmi yılından itibaren gerek genel dünya sıralamaları gerekse de yükselen ekonomiler sıralamasında başarılarını uluslararası alanda ve kriterlere göre kanıtlayan Düzce Üniversitesi edindiği değerli tecrübelerle önümüzdeki dönemde daha iyi sonuçlar alabilmek için çalışmalarına devam ediyor. Düzce'de çöp tesisinin hizmete girmesinin ardından kötü kokuların kalkacağı söylenmişti. Fakat bu söylemlere rağmen şehrin dört bir yanında çöpler gelişigüzel sokaklara atılmaya devam ediyor. Bahçeşehir bölgesiyle Esentepe köyünü birbirine bağlayan güzergah üzerinde doğaya atılan çöplerin insanlar tarafından atılmadığını ve kamyonların gelip döktüğünü iddia eden vatandaşlar yeşil alanın katledildiğini belirtti. Yeşil alanların pisletilerek doğaya zarar verdiğini belirten vatandaşlar yetkililerin duruma müdahil olmasını istediklerini belirttiler.
Kalıcı konutlar Esençam yolu. Ormanlık alan çöplüğe çevirmişler.
Karşı taraflar da dolu.
Düzce merkeze bağlı Yeni Taşköprü köyünde Muhtar Hüseyin Gür öncülüğünde yardım kampanyası başlatıldı. Kampanya kapsamında bir araya gelen vatandaşlar seferber olarak köylerinde yaşayan ve yardıma muhtaç olan bir aileye ev yaptırdı. Eski evde yaşayan ailenin evini yıkan muhtar ve köylüler evin bulunduğu araziye sil baştan ev yaptılar. Mutfak dolaplarından duşakabinlere kadar evin tüm tefrişatını da yapan köylüler ailenin mutluluğuna vesile oldu. Ayrıca köylüler kampanya kapsamında köyde yaşayan bir başka yardıma muhtaç ailenin de eski evini yeniden yapacak. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kampanyaya destek veren herkese teşekkür eden Muhtar Hüseyin Gür, köyümüzde bulunan bir ihtiyaçlı ailemizin yeni evini yaptık ve ikinci ailemizin ev yapımına başlıyoruz. Köyümüz halkına kenetlenmenin, bir olmanın nasıl güzel eserler üretilebileceğini gösterdikleri için Yeni Taşköprü Köyü Sosyal Yardımlaşma Derneğimize, muhtarlık heyetimize, köyümüz okulları öğretmenlerine gösterdikleri üstün çabaları için çok teşekkür ediyorum dedi. Koronavirüs salgını kapsamında uygulanan seksen iki saatlik sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında ekipler denetimlerini sıklaştırdı. En çok vaka artışının yaşandığı il olan Düzce'de yapılan denetimler esnasında şehir merkezinde faaliyetlerini sürdüren bir kafe içerisinde beş kişinin yemek yediğini fark eden polis ekipleri işletmeye baskın düzenledi. Şahıslara sokağa çıkma kısıtlaması ve sosyal mesafeye uymadıkları gerekçesiyle toplamda yirmi bir bin sekiz yüz kırk beş lira para cezası uygulanırken işletme Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekiplerince mühürlendi. Koronavirüs salgını nedeniyle uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında şehrin dört bir yanında ekipler tarafından uygulamalar devam ederken vatandaşlardan gelen ihbarlar da değerlendiriliyor. Bu kapsamda Düzce'nin Konuralp bölgesindeki bir evde aşırı yüksek ses ve oyun oynandığı ihbarını alan polis ekipleri eve baskın düzenledi. Düzenlenen baskında ev içerisinde beşi kadın, toplamda on beş kişinin kumar oynadığı tespit edildi. Şahıslara Düzce İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulu kararları gereğince kişi başı üç bin dört yüz altmış dokuz liradan toplamda elli iki bin otuz beş lira para cezası uygulanırken ev ise mühürlendi. Bolu'da yol kenarındaki otlarda başlayan yangında alevlerin sıçradığı kullanılmayan bir köy okulu küle döndü. Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Afşar köyünde yol kenarında bulunan otlarda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede geniş alana yayılan yangında alevler köyün kullanılmayan tek katlı okuluna da sıçradı. Otlardan ve köy okulundan dumanlar yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekiplerin yaklaşık yarım saat süren müdahalesinin ardından otlarda ve atıl haldeki okulda çıkan yangın söndürüldü. Yangında atıl haldeki okul tamamen kullanılamaz hale geldi.
Oğlu var. Genç genç Oğlanlar iki tane oğlu var. İkisi de Bunu Mustafa dibinde
Güneşli havaların etkisiyle dağlarda eriyen karlar toprağın suya doyması sonrasında dereleri doldurmaya başlamıştı. Uğur Suyu ve Efteni Gölü'nün yükselmesinin ardından Melen'de de su yükselmesi gerçekleşti. üç dört ay öncesine kadar kuraklıkla mücadele edilirken su seviyelerinin yükselmesi bir yandan vatandaşları sevindirirken taşkın olmaması için de bölgelerde önlemler alındı. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Ramazan ayı dolayısıyla ekmek ve pide üretimi yapan fırınlar başta olmak üzere unlu mamul imalathanelerine yönelik denetimlerini sıklaştırdı. Fiyat tarifesi, gramaj, hijyen kuralları ve maske konusunda işletmeleri denetleyen ekipler ayrıca esnafları da İçişleri Bakanlığı'nın Ramazan ayı Covid on dokuz tedbirleri genelgesi hakkında bilgilendirdi. Düzce'de vaka sayılarının artmasının ardından tedbirlerini sıklaştıran Düzce Belediyesi tüm ekipleriyle birlikte kent genelinde vatandaşların salgından etkilenmemesi için rutin denetim ve ilaçlama faaliyetlerinin yanında Ramazan ayının gelmesiyle birlikte fırın denetimlerini de sürdürüyor. İftar saati öncesinde yaşanan pide kuyruklarının oluşmaması adına fırınlara gerekli uyarıyı yapan zabıta ekipleri işletmelerin hijyen durumu, ekmek ve pidelerde gramaj kontrolü de gerçekleştirildi.